Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Kardeşim Akif'le birlikte DLS videosu çekeceğiz arkadaşlar. Akif de burada. Konuş.
Arkadaşlar, ne yapıyorsunuz?
Görüşürüz arkadaşlar sizinle. Evet arkadaşlar, böyle maça giriyorum arkadaşlar. Önce ben oynayacağım.
Var mı?
Sonra da Akif oynayacak. <laughs> Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maç başladı.
İster.
Ata geçtik Arkadaşlar.
Rüdiger. Rüdiger, De Bruyne, De Bruyne. Alana pas diyor. De Bruyne şut denedi ama gol olmadı.
De Bruyne. Arkadaşlar, ben oynuyorum.
Alanda Pas ver. Haaland hiç pas vermiyor ona.
Arkadaşlar. Gun diye kalecim var la.
Kayarlar bak, orada kaysaydın.
Arkadaşlar, Akif hep kayıyor ya. Vallahi arkadaşlar ya.
Sen hiç kayamıyorsun.
Her maçta kayıyor.
Sen de doğru düzgün oynamıyorsun ki.
Arkadaşlar.
Yeter lan, bu video kaç kere arkadaşlar yuh. Arkadaşlar, sıradaki
Gol.
Arkadaşlar, sıradaki oyunumuzu yorumlara yazın lütfen.
Evet arkadaşlar, ne oynayalım? Ne oynamamızı istiyorsanız yorumlara yazın.
Biz belki Brawl Stars oynayabiliriz ama sizin kararınız.
A. Brawl Stars, B. Minecraft
Ya da
PUBG oynayabilir. Yok be, PUBG olmaz. Bu ikisinden birisi arkadaşlar.
Bir de şöyle oynayabiliriz. Neydi şimdi? Draft Sky mıydı? Neydi bir silah oyunu?
Ne?
Bir tane silah var ya, İslamcı bize öğretmişti.
Onun için şey lazım ya.
Ne? Ha, kayıt.
Hesap lazım ya. Hesap kayıt lazım ya. Arkadaşlar, 2-0 oldu maç. Minecraft ya da Brawl Stars arkadaşlar. Birkaç oynadıktan sonra Brawl Stars bırakacağız. Direkt Minecraft'a gideceğiz. Eğer siz isterseniz hangisini önce başlayalım? Arkadaşlar.
Penaltı.
Gol geliyor. Evet arkadaşlar.
Kaçırırsan sana yırtarım.
Gol arkadaşlar. Penaltı. Haaland gol attı arkadaşlar. 3-0 öndeyiz. Biz genelde öbür sessiz yaptığımız maçları hepsini 5-6-0 yendiklerimiz var. 5-0 yendiklerimiz var.
Arkadaşlar hatta benim short videom voley çektiklerimiz uzaktan 40 42 metreden çektiklerimiz falan var. Onları da izleyebilirsiniz.
Ben bir kere 30 metreden çektim işte.
Oy!
90 attım be.
Arkadaşlar 4-0. Evet.
Pas gel alanda pas gel.
Alan.
Güzel geldin ha. Alda kaleci güzeldi.
Haaland. Korner arkadaşlar, benim kornerim çok etkili.
Etkili ama rakip oyuncu atıyor, sen rövaşata çekeceksin ya.
Oy!
Uy. Tersten rövaşata.
Arkadaşlar rovaşata çektim.
Ters rövaşata arkadaşlar, bir izleyin.
Arkadaşlar gösterelim şöyle.
10 santim.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok değişik bir şekilde rovaşata çektim arkadaşlar.
Tam 10 metre zıplamışsın.
<laughs> 5-0 arkadaşlar. İlk yarının sonuna geldik arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Çok güzel goldü o rövaşata. Bir de tersten rövaşata. Bir de Hakan'la. Hakan Çalhanoğlu. Pas gel, birisine pas gel, atamazsın. Orada kaysaydın olmuştu.
Ya kayma değil mi artık? Her şeyi kaydı arkadaşlar ya.
E kay.
Sen de kay.
Ben kayıyorum zaten.
Arkadaşlar herkes yorumlara nereli olduklarını yazsın. Biz Adıyamanlıyız.
Biz Adıyamanlıyız, Galatasaraylıyız ama biz tüm takımları tutuyoruz.
Biz Galatasaraylıyız. Öbür takımlara da saygımız var arkadaşlar. Şimdi Galatasaraylı Fenerbahçe'nin maçı olur. Onu izleriz yani. Beşiktaş'ın maçı olur, onu da izleriz.
Galatasaray maçı olur. Galatasaray Fenerbahçe deriz, kendi takımımızı tutarız. Çünkü iki tane iyi takım, o yüzden kendi takımımızı tutuyoruz. Ama normalde bizim takım olmadığında iki takımı da tutuyoruz. Oradan vursaydın ya. Dur oyuncuya çarpar. Van Dijk. Aşk.
Arkadaşlar avantaja girdik.
Sime. Şöyle gir, şöyle gir. 90'lı at.
Ay arkadaşlar 6-0 arkadaşlar.
Uy. Kendi 6-0 oldu.
Ben atıyorum arkadaşlar.
Yusuf abim atıyor. Başka abim yok, ben de Yusuf abi dedim neyse.
Abim atıyor.
<laughs> Oh, ben uzanacağım ya.
Ay avantaja girdik. Kim bu göremedim arkadaşlar.
Vur oradan.
Dip. Çol arkadaşlar, B'ye bastım yanlışlıkla.
Hakan.
Elim B'ye çarptı yanlışlıkla.
B'yi bari bastırsaydın. Oraya yine gol olurdu.
Bir kere ben orta
Arkadaşlar siz de DLS oynuyorsanız kodunuzu bize yazıp maç yapabiliriz arkadaşlar.
Abone olun. Biz normalde 112'ye basıyoruz.
Yani yakınlaştırıp 112'ye basınca bizimki oluyor.
Siz de şey yapmak istiyorsanız yorumlara yazın.
Arkadaşlar De Bruyne atağa çıktık. Hadi be.
Arkadaşlar siz de DLS oynuyorsanız şey yapmayı unutmayın. Kodunuzu bize söyleyin. Biz de yorumlara yazın.
Kafa döndük arkadaşlar bu sefer.
Biz de size şey yaparız. Beraber yorumumuzu yazarız. Hep beraber oynarız arkadaşlar.
Arkadaşlar 90 artı 1 geldi. 90 artı 1 geldi arkadaşlar. Son pozisyon ve 6-0 maçı kazandım arkadaşlar. Sıra Akif'e veriyorum arkadaşlar telefonu.
Dur.
Evet.
Ben takımı düzeltecektim.
Akif maça başladı. Ne takımı Akif?
Böyle daha... Aa, pardon arkadaşlar. Böyle böyle. <laughs> Yanlış yaptım arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Her yer kıpkırmızı.
Faul değil ha. Ya oha! Ne yaptım?
Arkadaşlar hep koyuyor, hep faul yapıyor. Bir ara 4 oyuncu kalmıştık arkadaşlar. Akif faul kırmızı kart yiye yiye 4 oyuncu kalmıştık arkadaşlar.
<laughs> Onda da 6-0 yenmiştim arkadaşlar. Oy! Ay.
Arkadaşlar. Bu serinin devamını istiyorsanız
<laughs> Çok kötü vurdum.
<laughs> Bu serinin devamını istiyorsanız arkadaşlar
Abone olmayı unutmayın.
abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olup like atmayı unutursanız siz başka video çekmeyiz arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar dün çekecektik. Hastaydım arkadaşlar.
Ya ne yaptım? Ne yaptım?
Dişimi falan çektirdim arkadaşlar. Şu anda azıcık başım ağrıyor arkadaşlar.
Aganı sevdiğin ne yaptım lan?
Aganı mı?
De Bruyne. Osimhen. Kaydık. Serbest vuruş mu? Hiçbir şey yapmadım.
Faul yapıyor arkadaşlar ya.
Hiçbir şey yapmıyorum hakem. Hakem beynini unutmuş.
Ben oynamayı bilmiyorum.
Hakem beynini pazarda unutmuş.
Harbiden çok değişik oynuyorsun ha. <laughs> Arkadaşlar ya.
Ama bir dakika. Yok kapatmışım. 9 dakika oldu daha.
<laughs> Çok. Arkadaşlar onu bile atamadı.
Çok şanssız. Nasıl ön direk oldu lan?
Arkadaşlar bir tane attı o kadar ya.
Ön direk oldu. <laughs> Yine ön direk olsaydı bırakacaktım maçı.
Bıraksaydı bana verdi arkadaşlar. Yorumları yazın, ben mi güzel oynuyorum Akif mi?
Tabii ki de ben arkadaşlar, biliyorsunuz. Ya ben bu maçta biraz yorgunum, yapamıyorum hiçbir şey.
<laughs> Aynen.
Boynum ağrıdı. Benim boynum ağrıdı lan. Lay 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 lay. Oha, kırmızı kart yedim. Bak. Kırmızı kart yedim.
<laughs> Birinci Van Dijk'a kırmızı kart.
Gırı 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 gırı. Lan nasıl yemedim? Hayatımda ilk defa kurtardım maçı.
Nasıl? Kırmızı kartla.
<laughs> Arkadaşlar reklam, biz reklamda çıkıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Buna çünkü reklamlar bitmiyor.
Evet arkadaşlar.
Çarpıya basıyoruz. Olmuyor, olmuyor.
Başka bir tane daha reklam çıkıyor. Direkt çıkıp giriyoruz. Halamın pası çok kötü.
Arkadaşlar Akif'in oynayışı bir berbat arkadaşlar.
Ay pası hakeme verecektim. Ay hakem diyorum. Halam dalin halam dalin halam dalin halam dalin.
Arkadaşlar pasa baksanıza ya.
Ne var ki?
Yok böyle bir saçmalık ya.
Ne var ki?
Abi roşet atabilirsin orada.
Bir roviş. Oğlum sen niye düzgün orta açmıyorsunuz? Oo. Tipsiz abim. Ah ah ah. Ve 3-0.
Ama lan ben 6-0 yaptım arkadaşlar ya.
Arkadaşlar ben 10 oyuncuyken rakip 11 oyuncu, ben yine onlardan öndeyim. Hatta 3-0. Onlar bana bir gol bile atamaz. Çünkü ben dünyanın en iyi oyuncusuyum. Bilirsiniz. Arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'ne birinci oldum.
Arkadaşlar yoruma yazın, ben mi güzel oynuyorum Akif mi?
Dedin ya.
İkinci değişim olsun, unutmayın.
<laughs> Lan nasıl o pas böyle oldu?
Aklınıza kalsın.
Ya yine serbest vuruş diyor. Ya yeter. Yine kırmızı kart yedim.
Arkadaşlar Mbappe de gitti. Önce Van Dijk, şimdi Mbappe.
<laughs> Kaldık 9 oyuncu. Yapma. Yapma. Koyarım sana böyle. Koyarım sana böyle. Abi yapma.
Fats. Hadi koş Rodri. Hadi Rodri. Rodri salyangoz musun nesin?
Kendi kalene gidiyor. <laughs>
Biliyorum. Kaçıyorum.
Arkadaşlar, Akif bir ara kendi kalesine 10 tane gol atmıştı.
E ne yapayım, babam karşımdaydı.
Arkadaşlar, babam da çok güzel oynuyor.
Babam, abim, babam. Oo, güzel bir yer geldi arkadaşlar.
Ben atardım arkadaşlar.
Ben de atarım.
24 metre arkadaşlar.
Çok ucuz bir gol atacak.
At hadi.
Aa, kalecinin önüme attı. Oğlum nasıl iki tane kırmızı kart yedin lan? Hatta üçüncüsünü şimdi atacağım.
Evet arkadaşlar, 87. dakika.
Oy. Gel lan sana kayacağım, gel. Hele. Tırr şibili tak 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 yes. İkinci yarı bitti arkadaşlar, yendik. Sıra yine abimde.
Arkadaşlar, sıra ben oynuyorum. Evet, en sevdiğiniz kişi oynuyor.
Abi Diğer maçta bitireceğiz değil mi? Benden sonra bitireceğiz değil mi?
Yok yok, biraz oynarız. Evet arkadaşlar.
Abi
Bize takımımızı gösterelim arkadaşlar böyle. İlk 11.
Ama kötü. 11 kötü.
Mbappe kırmızı kart.